Konumuz Yerli Malı Haftası. Acaba Yerli Malı Haftası neden kutlanır? 12 ile 18 Aralık tarihleri arasında kutladığımız bu haftanın önemi nedir? Yerli malı denince aklınıza neler geliyor? Yerli Malı Haftası ülkemizde üretilen, yetiştirilen ürün ve malların tüketimini arttırmak için, bilinç oluşturmak için, önemini kavratmak için kutladığımız, hatırlattığımız bir haftadır. İlk olarak çocuklar, Birinci Dünya Savaşı sonrasında oluşan ekonomik sıkıntılardan dolayı toplumsal bilincin oluşması amacıyla ilan edilmiştir. Atatürk başkanlığında 1923 yılında İzmir İktisat Kongresi toplanmış ve bu toplantıda yerli malın üretilmesi ve kullanılması kararı alınmıştır. Ve biz de Tutum, Yatırım ve Türk Malları Haftası olarak anılan bu haftayı 12 ile 18 Aralık tarihleri arasında kutlayarak hatırlar, önemine değiniriz. Şimdi sırada Yerli Malları Tutum Haftası ile ilgili olan metnimizi okuyalım ve bize yöneltilen soruları cevaplayalım. Etkinlik 1. Aşağıdaki meyve isimlerini bulmacaya yerleştirelim. Birinci görselde ceviz, 2. Elma, 3. Portakal, 4. Kestane, 5. Fındık, 6. Kayısı. Etkinlik 2'ye bakalım çocuklar. Metinde anlamını bilmediğimiz kelimeleri kullanıldığı cümlelerden ya da görsellerden hareketle tahmin ederek cümle içerisinde kullanalım. Mesela ayılmak, bir baygınlık ya da uyku durumundan kurtulmak. Cümle içerisinde sabahları uyandığımda zar zor ayılıyorum diyebiliriz. İkinci kelimemiz nişasta. Çocuklar, nişasta una benzeyen bir maddedir. Kimi baklagillerin, mesela mercimek, bezelye, pirinç gibi ya da patates ve buna benzeyen yumrulardan özel yöntemlerle çıkarılan una benzeyen bir maddedir. Cümlemizde patates ve bezelyeden nişasta elde ediliyormuş.
Üçüncü etkinliğimizde metin ile ilgili soruları cevaplayalım. Soru 1. Metinde meyveler dışında konuşan kişilerin adları nelerdir? Öğretmen, Ergun, Serpil ve öğrencidir. Soru 2. Ergun sınıfa getirilen yemişleri nasıl tanıtıyor? Yemişler birer besin kaynağı olduğu gibi milletimiz, memleketimiz için de önemli bir gelir kaynağıdır diyor. Soru 3. Yemişler milletimiz ve memleketimiz için ne ifade ediyor? Hastalara sağlık ve şifa veriyor. Soru 4. Elma yiyenlerin yanağı ve damağı nasıl olur? Yanağı al al, damağı bal bal olur. Portakal hastalara ne veriyor? Hastalara sağlık ve şifa veriyor. Kestane yiyenler asla ne görmez? Kestane yiyenler hastalık ve hastane görmez. Fındık yiyen çocukların nasıl olacağı söyleniyor? Tombul tombul olacağı söyleniyor. Son sorumuz, cevizin en çok nerelerde olduğu söyleniyor? Anadolu'da olduğu söyleniyor. Dördüncü etkinliğimizde hangi ürünün nerede yetiştiğini metinden tespit ederek görselleri eşleştireceğiz. Bursa kestane ile ünlüdür. Malatya kayısı ile. Giresun fındık. Amasya elması ile ünlüdür. İzmir'de üzüm bağlarıyla. Beşinci etkinliğimizde çocuklar aşağıdaki cümleleri okuyarak nasıl yazıldığını ve bunlara getirilen eklerin nasıl ayrıldığını görmemiz isteniyor. Özel isimlere ve tarihlere gelen ekler kesme işaretiyle ayrılırdı. İzmir, Gaziantep, Malatya, Şanlıurfa buradaki özel isimlerimizdir ve kendilerine gelen ekler ayrılır. Aşağıdaki örnekte de bakarsak çocuklar, Muhittin, Türkiye, Ankara, Zafer Bayramı özel isim olduğu için ek ayrılmıştır. 22 Kasım 2010'da bir tarih gösterdiği için kendisine gelen ek kesme işaretiyle ayrılmıştır. Şimdi biz örnek yazalım. Türkiye'nin en kalabalık şehri İstanbul'dur. Çanakkale Savaşı'nın sonucunda Atatürk'ün hayatını öğrendiniz mi?
Dikkat edelim çocuklar. Özel isimlere getirilen ler, lar, lı, li, lu, lü ekleri ile cu, cü, çu, çü ekleri ayrılmaz. Örneklere bakalım çocuklar. Esralar bu akşam bize gelecek. Ankaralı öğrencileri ağırladık ifadelerinde özel isimlere gelen eklerin ayrılmadığını görüyorsunuz.